Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir yazma oyası modeli hazırladım. Şöyle renklerim böyle rengarenk güzel bir fıstık oyası. Yani değişik bir modeli. Çok güzel duran bir oya. Hemen dilerseniz başlayalım. Ben zaten şöyle iki tane yaptım. Şöyle ipimi alıyorum arkadaşlar. Buraya bir tane zincir çektim. 4 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı iki kere dolayıp şöyle daha yakından göstereyim. Bir değil, iki değil, üçüncü tığ battımı 3 kere de çıktığım trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir alarak buraya 6 tane ikili trabzan yapacağım. Bir tane daha yapıyorum. Bunu aynı yere kapatıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, yine 4 tane zincir alıyorum. Yine iki kere doluyorum arkadaşlar. 1 değil, 2 değil. Şöyle üçüncü trabzanımı, pardon, üçüncü tığ battımı kapatıyorum. 3, 4, 5, 6 tane zincir aldım. Tığın başını dolayıp aynı yere ikili trabzan yaptım. Çünkü burayı çiçeğimizi yapacağız. O yüzden 6 zincir aldım arkadaşlar. Yine 6 tane trabzanımı yapıyorum. Aynı yere kapattım. Bakın. Yine yanına 4 zincir aldım. Tığımı iki kere dolayıp bir değil, iki değil, üçüncü. Eğer çok seyrek düşerse kendi elinizle de ayarlayabilirsiniz. 1, 2 zincir. 6 trabzan. Şimdi ben iki tane örnek göstermek için buraya aynı şekilde devam edeceğim. Biraz daha büyüteceğim. Yani şu bacaklı kısımları dörder zincir alıyoruz. Tığımızı iki kere doluyoruz. Hemen arada boşluğu kendimiz ayarlıyoruz. Çok da sık olmayacak şekilde.
Ben biraz daha. Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir yazma oyası modeli hazırladım. Şöyle renklerim böyle rengarenk güzel bir fıstık oyası. Yani değişik bir modeli. Çok güzel duran bir oya. Hemen dilerseniz başlayalım. Ben zaten şöyle iki tane yaptım. Şöyle ipimi alıyorum arkadaşlar. Buraya bir tane zincir çektim. 4 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı iki kere dolayıp şöyle daha yakından göstereyim. Bir değil, iki değil, üçüncü tığ battımı 3 kere de çıktığım trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir alarak buraya 6 tane ikili trabzan yapacağım. Bir tane daha yapıyorum. Bunu aynı yere kapatıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, yine 4 tane zincir alıyorum. Yine iki kere doluyorum arkadaşlar. 1 değil, 2 değil. Şöyle üçüncü trabzanımı, pardon, üçüncü tığ battımı kapatıyorum. 3, 4, 5, 6 tane zincir aldım. Tığın başını dolayıp aynı yere ikili trabzan yaptım. Çünkü burayı çiçeğimizi yapacağız. O yüzden 6 zincir aldım arkadaşlar. Yine 6 tane trabzanımı yapıyorum. Aynı yere kapattım. Bakın. Yine yanına 4 zincir aldım. Tığımı iki kere dolayıp bir değil, iki değil, üçüncü. Eğer çok seyrek düşerse kendi elinizle de ayarlayabilirsiniz. 1, 2 zincir, 6 trabzan. Şimdi ben iki tane örnek göstermek için buraya aynı şekilde devam edeceğim. Biraz daha büyüteceğim. Yani şu bacaklı kısımları dörder zincir alıyoruz. Tığımızı iki kere doluyoruz. Hemen arada boşluğu kendimiz ayarlıyoruz. Çok da sık olmayacak şekilde.
Ben biraz daha arkadaşlar ben alt kısmını tamamladım bu şekilde. Şimdi örneğimizi yapacağız. İpimi tığıma sabitleyip bakın şurada arada 6 zincirli tepe bırakmıştım. Buna değil de hemen bir önceki trabzan tepesine ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Bir zincir alarak 1 2 kere doluyorum. Bakın bu 6 zincirli yerden ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Bir zincir alarak sabitledim. Buraya 2, 3, 4, 5, 6, 7, arada ilmek kaçırdım arkadaşlar. 7, 8, 9, 10 tane bu şekilde ilmek çektim. Şimdi bunu buradan elimle tutturuyorum. İlmeğimi alıyorum. Bu şekilde tekrardan bu şekilde bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Bakın şu aradan geçirip de pimpirik oluşturacağım. Bakın böyle. Yine 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine aynı yerden ikinci pimpiriğimi oluşturacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın buraya 4 tane pimpirik oluşturdum. Şimdi hemen zincir almadan tığımın başını iki kere doladım. Yine trabzan oluşturdum. Bakın. Bir zincir alarak sabitledim. Yine 10 tane ilmek alıyoruz. 4, 5, alttan geçirip bir zincirle sabitliyorum.
6 tane oldu. 7, 8, 9 ve 10. Bu ipimi buradan tutuyorum arkadaşlar. Şöyle tuttuğum ipten tığımı geçirip sabitliyorum. Yine 7 veya 8 zincir alıp pimpirik oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı yerden aradan aradan alıyorum bakın bu şekilde. İkinci pimpiriğimi oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı yerden geçirdim arkadaşlar. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Yine tığın başını iki kere dolayıp aşağıdaki yeşil yuvamdan önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki şeklinde trabzanımı devam ediyorum. Bir zincirle sabitleyip tekrardan yine aynı işlemi devam ediyorum. Kaç tane oldu? 2, 4, 6, 7, 8, 9 ve 10. Fıstığımı kapattım. Zincirlerle bakın şuradan aradan geçiriyorum. Şöyle güzel göstereyim. Arasından alacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine tığın başına iki kere dolayıp 4 kere de çıktığım trabzanımı yapıyorum. Bir zincirle sabitleyip biraz ilmeğimi bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Şöyle daha yavaş yakından göstereyim.
Trabzanın arasından alıyorum. Bir zincir, şu şekilde zinciri alıp çekiyorum. Bu şekilde tam 10 tane ilmek olunca hepsini birden topluyorum. Bu şekilde kapatıyoruz. Buraya pimpiriklerimizi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu tamamladık. Bir zincir alıyorum. Şu tepeyi kapatıyorum. Yani ekleme yapıyorum. Bakın bu şekilde. Dilerseniz şu pimpirikleri daha küçük sayıda da yapabilirsiniz. Ben biraz görünsün diye zincirleri 8 tane aldım. Çok aldım yani. Bakın modelimiz böyle. Şimdi ben diğer modelimi de yapacağım. Sonra beraber devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane örnek yaptım. Şimdi şu ortaya bir tane fıstık nasıl yapıldığını göstereyim size. Önce ipimi tığıma sabitleyip şimdi şuradan <clears throat> şu şekilde kıvırayım. Hani herhangi şuradan ilk baştaki trabzanı tutturabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir aldım. <clears throat> Şimdi buraya fıstık yapacağım. 2, 3, bakın zincirin altından alıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bir tane daha yapıyorum. 15. Hepsi eşit şekilde alırsak şimdi direkt alıyorum, çekiyorum bakın. Şimdi yine aynı yere dönüp kapatıyorum. Şöyle elimizle düzeltelim. Bir zincir alarak direkt ipimi kesiyorum. Şimdi bu ipi şöyle arka kısımda yakacağım arkadaşlar. Yani arkaya gelecek şekilde önde gözükmesin diye biraz daha küçültelim. Bakın şöyle elinizle de düzeltince <clears throat> gerçekten çok güzel bir model. Çok hoş duruyor. Ben arada 3 tane boş bu şekilde tepe bıraktım. Sizler dilerseniz daha seyrek yapabilirsiniz. Bakın sizce de güzel olmadı mı? Çok hoş bir model. Çok kibar, gayet de güzel, gösterişli. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abone olarak bana destek verebilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Vermiş olduğunuz destekten dolayı çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.